Merhabalar, E-Devlet şifremizi unuttuğumuzda PTT'ye gitmeden yeni bir E-Devlet şifresi nasıl alınır beraberce göreceğiz. E-Devlet şifremizi bilgisayardan veya cep telefonlarından yeniden oluşturmak için daha öncesinden E-Devlet hesabımıza cep telefonumuzu ve mail adresimizi doğrulatmış olmamız gerekiyor. Google arama çubuğuna E-Devlet yazdıktan sonra E-Devlet Kapısı Devletin Kısa Yolu kısmını seçiyorum. Bu linki ben açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Giriş yap diyorum. E-Devlet'e giriş ekranı geldi. Şifremi unuttum diyorum. Bu kısımda şifrenizle ilgili size bazı seçenekler sunuyor. Şifremi hatırlamıyorum kısmını seçiyorum. Devam et diyorum. Doğrulama yapacağınız kimlik tipini seçiniz diyor. Yeni kimlik kartı, eski nüfus cüzdanı ve geçici kimlik belgesi. Yeni kimlik kartını ben seçiyorum. Kimlik numaramı giriyorum. Doğum tarihimi giriyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Kimlik kartı seri numarasını giriyorum. Birinci derecede yakınımıza ait birisinin kimlik numarasını giriyoruz. Yakınlık türünü soruyor. Yakınlık türü seçiyorum. Güvenlik kodunu bu kutucuğa giriyorum. Devam et diyorum. Anne adı, baba adını soruyor. Onları giriyorum. Devam et diyorum. Cep telefonumu ve mail adresimi bu kutucuklara gireceğim. Devam et diyorum. Doğrulama kodu gelecek telefonuma. Evet, geldi şu anda. Devam et diyorum. Mail adresime gelen doğrulama kodunu bu alana gireceğim. Devam et diyorum. Lütfen yeni şifrenizi belirleyiniz diyor. Yeni E-Devlet şifresini bu kutucuğa gireceğim. Burada dikkat etmemiz gereken büyük harf, küçük harf, simge karakterler, rakamlar, sayılar eklememiz gerekiyor. Aynı şifreyi alt kısma giriyorum. Devam et diyorum. Yeni E-Devlet şifremi oluşturdum arkadaşlar. Anlatım bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.